Vallahi gidiyoruz Abdurrahim abinin peşinden ama mısır tarlasına bize soktu. Dedi ki süpürge yapıyoruz dedi. Motordan indik. Zorlu bir süreç. Yürüyoruz. Nasıl süpürge oluyor? Ne bu, mısır mı?
El süpürgesi bu mısır.
Mısır. Öbürü ne?
Ha, bu süpürge.
Süpürgelik mi bunlar?
Bu süpürgelik.
Cinsi ne bunun? Ne, ne diyorsunuz buna?
Şundan tepesini şöyle kesiyoruz. Şu şekilde.
Evet.
Bunun tohumları ayrılıyor.
Evet.
Bu şeyleri kalıyor ya.
Evet.
Şu şeyleri, budakları.
Evet.
Bundan süpürge oluyor.
Kuruyor.
Kuruyor. Önce kurutuyoruz. Bak orada da diyorlar serdik.
Eyvallah. Bildiğimiz el süpürgesi mi oluyor abla?
Onunla kurutup. He he çalı süpürge diyorlar ya.
Evet.
Ondan oluyor.
Tırpanla yapıyorsunuz bunu.
He he bu orak.
Orakla.
He he.
Eyvallah. Kes bakayım abla.
Bak. Dur bakalım şimdi.
Evet.
Şöyle.
Kontrol ederek değil mi?
He he.
Eyvallah. Evet. Kestik.
Bu şekil.
Bu şekil.
Heh, ondan sonra şimdi süpürge olacak.
Bunlar şimdi süpürge mi olacak kuruyunca?
Şöyle şu şekil işte. Bunlar kuracak önce. Tanelerini önce bak diyor orada ayırıyorlar.
Evet, ayırıyorlar.
Ondan sonra bu tanelerini ayırınca kesicim ben.
Sen kesici misin? Orası ayırıcı.
Onlar sıyırıcı. Ha.
Kaç yıldır kesiciyiz?
Ben daha bu sene misafirim.
Misafirsin.
<laughs> Misafir geldim.
İyi orak çalışmış.
Bu sene yardıma geldim. Annemle babama.
Öyle mi? O oturanlar ananla baban mı?
He. O anam babam değil şu da kocam.
Anneciğim selamun aleyküm. Nasılsın?
İyiyiz, Allah'a şükür olsun. Siz nasılsınız?
Şimdi bu koca adam ne dedi biliyor musun?
Ha.
Tarlada dedi amele çalıştırıyorum dedi. Gel oraya götüreyim dedi.
<laughs> Aha bak amele kızdan damat.
Kendisi ne?
Amele benim o.
<laughs>
Gel gel buraya gel gel. İsim ne anne?
Ha, bak ben de ne bile beni göreyim mi? Saadet aşık.
Saadet Aşık senden evveli diyor değil mi? Amele dedi sana ya.
Ben de amele.
Demedi ki eşim kızım damadım çalışıyor demedi ya.
Amele bu benim.
He?
Paralar ondan, paralar bende duruyor.
Bak bak nerede hani para?
Aha.
Bir de çıkarabilsen.
Aha. Aha paralar.
Ha, çok büyük para.
Yeter.
Allah Allah. Nerede buluyorsun onu? Çay parası yok orada be.
Hayırda bu kadar olur.
Ya bırak Allah'ını seviyorsan ya. Anne, kaç yıllık kaç yıllık evliyiz?
elli beş.
Ya bir dur ona soruyorum.
O bilmez ya.
Tehlikeli adamsın ya. Kaç yıllık evliyiz?
Dediği gibi. Dediği gibi.
elli beş yıllık.
Doğru.
Sen ne yapıyorsun şu anda? Kızın kesti.
Ben de sıyırayım.
Bu sıyırıyor.
Sıyırıyor.
Sıyırıyor bu.
Sıyırmam bu. Tohumunu sıyırıyor. Doğru mu?
Tohumunu sıyırıyor.
Böyle bu şekil sıyırıyoruz. Aşk var mıydı Abdurrahim abi?
He?
Aşık mı oldun?
Aşık oldum tabii ya. Yok kadar aşıktır lan bana.
elli beş yıllık evlisin.
He.
Aşık diye şey geç. Adımız aslında Işık, soyadımız da.
Ya ben soyadını sormadım. Aşık mı oldun dedim ya.
Ya buna aşık olduktan sonra soyadımı da aşık yaptım ben.
Vallahi mı?
Ha.
İlk kim kime aşık oldu?
Ama tut.
O bana sana oldu. Ama bu da ama bu da hareketli adammış ha. He?
Aynen doğru. Doğru söylüyorsun. Aynen doğru söylüyorsun.
Telefon tellerini nasıl kestin anlat bakayım.
O zaman telefon yoktu ya.
Neyi kestin?
Mağara önlerinde buluşuyorduk ya.
He?
Çeşmelerin önlerinde buluşuyorduk.
Vallahi mı?
Ha.
Gözüne kestirdin.
Ha.
Niye?
Ya baktım tam benim kafadan. İyi.
Nereden anladın?
Anlamam, adım atışından bilirim ben.
Ya böyle çalıştıracak kadın nereden buluyor?
Ama çalışacağım dedi bana ya.
Allah Allah.
Ha?
İyi, kaç çocuk var?
İki. Ha biri,
Bir oğlum.
Biri kız bir oğlan.
biri bu kız.
Sen damadı da çalıştırıyorsun. O da damat değerli dostlar.
Ama çalışır, çok çalışır.
Vallahi o da damat, yemin ediyorum.
Damatımız bir tane ya.
He?
Allah Allah verdi bize onu. Gerçi oğlumuz da öyle de. Oğlum.
Ne?
Bilecik Bozüyük'te oturuyor.
Bile.
Çalışıyor mu geldi bana ya?
Vallahi var ya, kızı çalıştırıyor, kızı kocaya vermiş. O yetmedi, kocasını çalıştırıyor.
Ha?
Ona yetmedi, hanımı çalıştırıyor. Sen uyanık adamsın. Vallahi uyanık adamsın.
Çalışacaklar tabii ya.
Ben zaten bunu var ya, motorla köyden aşağı inerken mazot gitmesini boşa almasından anlamadıydım.
Motoruna bineceydiniz.
Onun motora bindik zaten.
Sağ olun.
Gelirken de boşa aldı motoru.
Çalıştır motoru diyor. Benzin bağlı motor çalışır mı aşağı?
Allah Allah, vay be. İyi hadi bakalım.
Bize Allah Allah verdi damat Allah.
Abdurrahim abi bu... Ney?
Allah verdi damatı. Böyle damat bulunmaz.
Amma mete diyorsun, damat aşağıda arkada ya.
Allah Allah razı olsun bin ne kere.
Yüzü burada diye mi diyorsun? Ne yapıyorsun?
<laughs>
He? Evet abi değerli dostlar, şimdi ne süpürgesi olacak bu Abdurrahim abi?
Bu ev süpürgesi yapıyorum bunları ben.
Satıyorsun sonra.
Satıyorum.
Kaça gidiyor?
Vallahi elli liraya gidiyor. kırk beşe, kırk bu arada.
Kaç yıldır yapıyorsun bu işi?
otuz, otuz senedir yapıyorum.
otuz otuz en iyi süpürgeyi ben yaparım diyor.
Ben yaparım.
Bundan başka süpürgecim yok.
E yok işte, adam bir numara benim diyor.
Dolu.
Bundan başka süpürgesi, süpürgeci vardır da karısını, kızını, damadını çalıştıran yoktur.
Yok.
Adam uyanık, doğru mu abi?
<laughs> Doğru tabii.
Doğru mu abi? Vallahi yukarıdan gelirken dedi ki ameleler çalışıyor, gel amelelerin yanına götüreyim dedi ya. Vallahi uyanık adam ya. Evet değerli dostlarımız, Abdurrahim abi, eşim isim neydi?
Sade aşk.
Saadet ablamız tam elli beş yıllık evliler, süpürge işi de yapıyor. Çiftçi tabi. Emeklerine, yüreklerine sağlık diyoruz. Güzel görüntülerle şimdi süpürge yapımıyla daha şu anda şeydi ama kuruyacak bu, doğru mu?
Bu tabii oraya arka tarafa seriyorum bunları ben. Kuru diyoruz. Ondan sonra süpürge yapacağız bunları.
Ondan sonra yapacaksın. Evet değerli dostlarımız, yolculuğumuza devam ediyoruz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.